Antalya Büyükşehir Belediyesi Ocak Ayı Olağan Meclis Toplantısı 127 gündem maddesiyle gerçekleştirildi.
2022 yılı 45 ayda 80 proje. Bu projeyi sadece ben değil biz yaptık. Antalya'mız için hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı havaalanında karşıladım. Kendileri Antalya'da Kumluca ve Manavgat ilçelerimiz ve diğer yerlerde programlar vardı. Gidişinde de uğurladım. Şehri emini olarak Antalya'mıza yakışır bir şekilde gereğini yaptık. Sayın Çetin, bir şeyi hatırlatmak isterim. Sayın Cumhurbaşkanımıza yanlış bilgi verilmiş herhalde. Expo ile ilgili raylı sistem biliyorsunuz, biz göreve geldikten sonra 379 milyonu biz ödedik. Onu herhalde yanlış bilgi verdiler Sayın Cumhurbaşkanımıza. Arıtmaları hani belediyelerin işi aslında ama biz yapıyoruz dedi Cumhurbaşkanımız. Sağ olsun biz Turizm Bakanı'yla işbirliği yapıyoruz. Belek arıtmayla ilgili 20 yıl Antalya Büyükşehir Belediye'mizin atık su gelirlerini veriyoruz arkadaşlar. Ve şimdi de Kemer Kiriş bölgesiyle ilgili 27 yıl Antalya Büyükşehir Belediye'miz ASAT'ın, su idaremizin atık su gelirini veriyoruz. Yani biz orada bir ticari bakanlığı da zarara uğratmıyoruz. Birlikte yapıyoruz. Antalya'mız için çivi çakan herkesten Allah razı olsun.
Her yıl Ocak ayı toplantısında oluşturulan denetim komisyonu üyeleri gizli oyla belirlendi.
Alacak olduğumuz kararların Antalya'mıza hayırlı olmasını diliyorum.
Antalya için çalışıyoruz.